Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin emeklilerimizin yaşadığı gelir, gelir adaletsizliği üzerine yönelik genel görüşme talebi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz daha önce de burada maaşlara zam yaptınız emeklilere ve memurlara. Ne yapmıştınız ilk geldiğimizde iki bin yirmi üç yılında? yüzde yirmi beş emeklilere, yüzde yirmi beş de memurlara zam yaptınız. Ama memurlara yaklaşık altı milyon olan memurlara sekiz bin yetmiş lira seyyanen zam yapmıştınız. Peki emeklilere niçin yapmadınız diyerek biz parlamentoyu genel görüşme talebiyle olağanüstü toplantıya çağırdık. Ve siz dışarıda beklediniz iki yüz kişi. Eğer siz burada iki yüz kişi olursak genel kurul açılıyordu ve siz eğer yaptığınız doğruysa yüzde yirmi beş zam ve de bu emekliler hakikaten mutlularsa, enflasyona ezdirmediyseniz niçin içeriye girmediniz? Girseydiniz içeriye ve aslanlar gibi savunsaydınız yüzde yirmi beşi, bakın bu yüzde yirmi beş nelere yeter? Kiranıza yeter, ev almanıza yeter, araba almanıza yeter, çocuğunuzu okutmaya yeter, kreşinize yeter, mazotunuza yeter, seyahatinize yeter deseydiniz, demediniz. Burada muhalefet partileri buraya girdi, acaba iki yüz sayısını bulabilecekler mi diyerek dışarıda beklediniz. Biz iki yüzü bulduğumuz zaman da buraya geldiniz ve de bizim bütün savunmalarımıza rağmen, yani emeklilerin ezilmelerine, yoksulluğuna ve aynı zamanda yetersizliklerine rağmen siz burada ellerinizi hayra kaldırdınız. Tekrar yeniden buraya bir kez daha geldik. Geldikten sonra da yine aynı şekilde burada araştırma önergeleri verdik. Muhalefet bastırmaya başlayınca siz dediniz ki emeklilere bir beş bin lira verelim dediniz. beş bin lira bir defaya mahsus olmak üzere. Ve dediniz ki çalışanlara vermeyeceğiz. Ya bir insan niçin çalışır diye sorduk size. Eğer emekli maaşı yetse yirmi beş sene, otuz sene, kırk sene çalışan insan tekrar yeniden niye iş peşinde koşsun? Çocuklarıyla beraber seyahat eder, torunlarıyla beraber gezer. Bunları söyledik ve siz daha sonra çalışanlara da verelim dediniz. Bu sefer de ne koydunuz biliyor musunuz? Ç K S'ye dahil olanlara ve aynı zamanda odalara dahil olanlara, üye olanlara vermeyeceğiz, ziraat odalarına vermeyeceğiz dediniz. Ya niye oldu dedik? Covid nedeniyle oldu dedik. Onları da anlattık size. Anladınız, teşekkür ederiz ve onlara da verdiniz. Keşke baştan yapmış olsaydınız ve emeklere de seyyanen beş bin lirayı on iki ay boyunca yapmak veyahut da sürekli yapmak, altı ay boyunca yapmak gibi bir erdemliliği göstermiş olsaydınız. Göstermediniz. Bakın geldiğimiz noktada nedir? En düşük emekli maaşı nedir şu an? on sekiz bin lira. Yine kamuoyu baskısı var. Bu kamuoyu baskısıyla beraber siz diyorsunuz ki acaba biraz bunu yükseltebilir miyiz diyerek sesleniyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. TÜİK diye biraz önce Veli Ağbaba dedi ki TÜİK'le ilgili birkaç cümleler sarf etti. TÜİK derhal kendisi hakkında dava açacak. Ne açacak Ali Veli Ağbaba hakkında? Benim manevi şahsiyetime hakaret etti diyerek kurumların manevi şahsiyeti varmış. elli bin liralık tazminat davası açacak.
Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Aynen bana açtığı gibi, aynen Ali Mahir Bey açtığı gibi, aynen Engin Altay'a açmış olduğu gibi ve de Türkiye'de eğer hukuk varsa milletvekilleri gelirler, gelirler burada konuşurlar ve konuştuklarından da kesinlikle muayeze edilmezler. Bunu kararlaştırırlar ve gördüm ki bu, bunu da görmüş olacağız. Bu Tayyip'i üzmeme İstatistik Kurumu diyorum ben kendilerine. Ben demiyorum, özür dilerim. Kim Sabık Bakan Süleyman Soylu söylüyordu ve de Tayyip'i üzmeme İstatistik Kurumu enflasyonu bakın size söyleyeyim. Temmuz ayında yüzde iki nokta sıfır altı yapmış, Ağustos ayında iki nokta sıfır dört yapmış, Eylül'de üç nokta yirmi üç yapmış, Kasım'da, Ekim'de iki nokta elli beş, Kasım'da sıfır nokta seksen yedi, Aralık'ta ise sıfır nokta seksen dokuz yapmış. Ne olmuş ki bu Kasım'la Aralık'ta bir anda iki puan uçmuş, buharlaşmış? En fazla paranın harcadığı dönem. Niye? Bir yandan okullar açılmış, kış gelmiş ama siz kalkıyorsunuz burada emekleri ezmeye devam ediyorsunuz. O emekliler size otuz bir Mart seçimlerinde belediye başkanlığı
Başkan, muhterem milletvekilleri, İYİ Parti adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Biraz sonra vereceğim rakamlardan dolayı ilk cümleden söyleyeyim, İYİ Parti olarak bu önergeyi destekliyoruz. Hem de sonuna kadar destekliyoruz. Muhterem milletvekilleri, iktidar iki bin yirmi altı yılının ilk yarısı için S S K ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına yüzde on iki, memur emeklilerine ise yüzde on sekiz nokta altı oranında artış yapmıştır. Bu artışlardan sonra en düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz liraya çıkmıştır. Ortalama emekli maaşı ise yirmi üç bin beş yüz lira civarındadır. iki bin iki yılında, yani AK Parti iktidara geldiğinde iki bin iki yılında asgari ücretten yüzde otuz altı daha fazla olan ortalama emekli maaşı bugün asgari ücretten yüzde on altı, sadece yüzde on altı daha düşüktür. iki bin iki yılında emeklilerin yüzde otuz altısı emeklilikten sonra çalışır iken yaşanan yoksullaşma ve geçim sıkıntısı nedeniyle artık bugün günümüzde emeklilerin yüzde altmış altısı emeklilikten sonra çalışmak zorunda kalmış durumdadır. Bu rakamlar artık yoksulluğun değil, açlığın rakamlarıdır. İktidarın emekliye reva gördüğü hayat standardı ne yazık ki budur. İktidar alın teri ile çalışarak yıllarca prim ödeyen bu insanlarımızı insanca yaşamdan mahrum bırakmıştır. Bunun adı vicdansızlıktır, merhametsizliktir.
Muhterem milletvekilleri, emeklilerimiz bu ülkenin sırtına yük değildir. Yıllarca zor şartlarda çalışmış, alın teri dökmüş, vergisini ödemiş, ülkesine hizmet etmiş vatandaşlarımıza en iyi şartları sağlamak başta iktidar olmak üzere hepimizin görevidir. Ama gelinen aşamada emeklilerimizin emekli maaşlarıyla bırakın kira ödemeyi, faturayı karşılamayı, sağlıklı beslenmelerine dahi imkan kalmamış durumdadır. Çünkü ezici çoğunluğu açlık sınırının altındaki maaşlara mahkum edilmiş durumdadır, mahkum etmiş durumdasınız. Bu tablo Türkiye'ye yakışmamaktadır. İktidar sürekli olarak ekonomik büyümeden, refahtan söz etmektedir. Eğer gerçekten iktidarın iddia ettiği gibi bir büyüme ve refah artışı var ise bu büyümeden en başta emeklilerin pay alması gerekir.
Buyurun lütfen. Buyurun.
Unutulmamalıdır ki emeklilerimize hak ettikleri hayat şartlarını sağlamak bir lütuf değildir. Tam tersine bu onlara karşı borcumuz ve sorumluluğumuzdur. Bu borcu ödemek sosyal devlet olmanın gereğidir, hatta birinci şartıdır. İyi Parti olarak bir kez daha iktidara sesleniyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine çekilmelidir. Asgari ücret her üç ayda, eğer imkan yoksa her altı ayda, bizim tercihimiz ilk üç ay, güncellenmeli ve hem asgari ücret hem de emekli maaşları mutlak suretle açlık sınırının üzerine çıkarılmalıdır diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken hepinizi saygılarımla selamlıyorum.